beş yüz doksan beş yılında devletimizin yüz ölçümü yirmi üç milyon üç yüz otuz yedi bin altı yüz kilometre kare. Yani bugünkü Türkiye'den otuz misli geniş bir toprak üzerindeyiz, bir coğrafya üzerindeyiz. Bugün yedi yüz yetmiş seksen bin, yedi yüz yetmiş sekiz bin kilometre kareye düştük. Yani bugünkü Türkiye'den otuz misli çapında toprak kaybettik. Batı dünyası bizi bu topraklarda yaşatmak istemiyor. Kim ki yaşatmak istiyor diyorsa bana göre dünyanın en eşek, en aptal, en ahmak insanlarından birisidir. Mümkün değil. Bizi yirmi üç milyon kilometre kareden yedi yüz yetmiş sekiz bin kilometre kareye düşüren Batı dünyası bizim burada mevcudiyetimize tahammül edemiyor. Yarın burayı da darmadağınık edebilirler, üzerimize saldırabilirler. Çıkış yolu e, çok güçlü, çok kuvvetli, caydırıcı bir orduya sahip olmak, müsbet ilimlere sar- sarılmak ve gençlerimizi, halkımızı zengin bir dil dünyasından geçirmek.